Evet canlar, Gezgin Nilüfer öğretmene hoş geldiniz. Sizin için böyle mor mor giyindim. Harika değil mi? Evet. Sizin için, neden sizin için? Çünkü şimdi hep beraber bir misafirimiz var. Misafirimiz için de kahve yaptım. Kim bakalım bu misafirimiz? Biliniz. Kim olabilir bu misafir? Bakalım değil mi? Evet, koyalım. Hadi misafirimizle beraber sohbet edip ve aylardan <laughs> sonra dermişim değil bakalım. Evet, misafirimizi gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Yani yabancı değil misafirimiz. <laughs> Evet.
Arkadaşlar, Nilüfer bir yere çıkmadığımız için bizi kendi kendimize misafir oluyoruz.
Şöyle koyuyorum. Evet.
Beni misafir ediyor.
Evet.
<laughs> Ben de kızım ben, bu ev, odan evde ne var giyinecek, ne yiyecek?
Evet.
Hayır anne, değişiklik olacak. Nasıl o bir yere çıkmıyoruz.
Evet.
Giyinelim de zorla giydirip beni, kendi de giyiniyor. Hadi sen de giyineceksin. Kızım, kızım ben de evde kendi evimiz niye çizgi?
Evet.
E hayır, kendimiz misafir olacağız diye.
Evet.
Beni böyle giydir, giydiriyor.
Sağ olsun annem de çekimlerde.
<laughs> Kendi yiyor. Ama önden ben de şey sonradan sonra hani Nilüfer iyi deyim, kendi kendimize ama deyim konuşurken deyim içim açıldı gitti diyor.
Evet.
<laughs> İyi yaptın diyor.
Sizlerle sohbet etmek değil mi?
Ee, de.
Yani Gezgin Nilüfer Öğretmeni abone olmadıysanız hemen abone olup basınız. Evet arkadaşlar, bu biraz da şöyle geleyim mi? Bakın yani bu elbise benim bir defa giydim, bir defa giydim. Evet, ayakkabılarımı da e şöyle de evet e, çorabımı da göstereyim. Bu da yani e, son bir düğünde giymiştim. Ondan sonra bu pandemi oldu. Ay bugün bitecek, yarın bitecek. Dedim ki anneme, ay dedim ya kıyafetlerimizi biz bunu hep yapıyoruz yalnız arkadaşlar. Bunu çekim için falan yapmıyoruz. Yani onu söyleyeyim, hep yapıyoruz. Anneciğim bu arada buyur kahveni de. <laughs> Evet şöyle.
Teşekkür ederim.
Bu evet misafir, biz bize misafir olduk.
Misafir ettiğin için.
Ah sodamızı unutmayalım.
Güzel, güzel, güzel.
Yalnız bir e, şey alalım. Hı hı.
Allah inşallah bu kötü günler gider de yine birbirimizden gelir gideriz.
Aynen. Değil mi?
Bu evlerden kalmayız.
<laughs> Şu da mor bakın. Toledo. Toledo'dan almıştım bunu. Evet, biz kahvenin yanında daha önce de söylemiştim soda markasını göstermeyeyim, tamam mı? Yani hangisini tercih ederseniz şöyle sodamızı, bir soda.
Her sabah kahveyle soda içeriz.
Akşamları da içebilirsiniz aslında ama sabah daha iyi oluyor.
E, o nedenle sabahleyin tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten e, geçen gün de söylüyordu bir doktor.
Evet.
Sabahka annem hatta dinlemiş değil mi anne?
Ben dinledim, evet.
Hı hı. Ne demişti?
Ma badem suyu çok iyi, çok yararlı.
Hı hı.
Kemiklere altmış beş yaş üstü.
Evet.
Daha kemikleri daha faydalı diye.
Hı hı.
Ben hatta Nilüfer aman her gün içili durun diyordum.
Çiçeğimiz.
O günden beri Nilüfer içelim artık diyordum diye.
Ha, kuşumuz düştü. Hı. Ya, yani şimdi annem önceden
Bunu Nilüfer diyor, anne benim dediğim dinlemiyorsun, doktorların dediğini dinliyorsun diyor. <laughs>
<laughs> Vallahi arkadaşlar öyle oluyor. Yani ne olursa olsun hani bunu öğretmen olduğum için hani velilerimiz de söylüyor sağ olsun. Hocam hani siz söyleyin. Şimdi ben anneme diyorum ki anne diyorum işte her gün soda içelim. Bu hareket yararlı, şu hareket yararlı falan. Annem aa, yok diyor veya es geçiyor veya hani e, iyi tamam falan diyor. Abi bakıyorsunuz iki üç gün sonra diyor ki ay Nilüfer
Doktor böyle.
doktor böyle <laughs> böyle söyledi. Ay anneciğim diyorum illa doktorun mu söylemesi lazım? Ben sana söyledim. Hani ben de mesela şöyle daha şey olsun, daha samimi, evet arkadan. Ben de sana e, söyledim değil mi bunu? Yani aynı şekilde ama yok illaki doktor söylemesi <laughs> lazım.
Doktor söyleyecek. Çocukların öğretmen söylediği gibi.
Aynen büyüklere de bu oluyor. Yani büyüklerle de ha, illa doktor söyleyecek ve doktor söyledikten sonra tamam yani uygulanıyor.
Büyükleri de doktor söyleyecek.
İşte biz her gün böyle bir soda içiyoruz arkadaşlar. Size de tavsiye ederiz. Zaten benim Afyonlu takipçilerim de var. Onlar da bilirler. Afyon'da her kahvenin yanında mutlaka soda olurmuş. O nedenle sodayı e, işte de tavsiye ediyoruz. Pastalarda, böreklerde de kullanıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. O nedenle evet içelim sodamızı. Bakın bu fincanlarda, bu bardaklarda. Hani bunu haftada bir yapın arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Yani haftada bir, haftada bir kendinize misafir olun.
Misafirler.
Neden? Vallahi ben ee, çok özledim yani gerçekten. Ah edemedim olsun yani soda. Böyle evimizde misafirlerimizi ağırlamasını, hele bu dönemde masaları falan hazırlamasını özledik değil mi?
Özledik.
<laughs> Yani e, Mart'tan beri bizim evde ne misafir geliyor arkadaşlar. Böyle kabul etmiyoruz.
Kabul etmez.
Hani kusura bakmayın.
Anne.
Çünkü <laughs> seksen iki yaşında bir annem var. E, ne de biz gidiyoruz. Ancak dışarılarda böyle hani hava almak, yürümek için falan e, konuşuyoruz. Dün bir e, sadece işte şey, çiçekleri budamak için kapıcımız geldi. Hatta bu lokumlarımız da bakın e, çok güzel lokumlar. Şöyle göstereyim size. Hacı Şerif'imizin lokumları. Hacı Şerif buranın. E, tabağımda mor gördüğünüz gibi. <laughs> Hacı Şerif, Hacı Şerif buranın e, Denizli'nin, yani hatta İstanbul'da var. Bilmiyorum yurt dışında var mı? Eskişehir'de de vardı herhalde diye hatırlıyorum. Eskişehir'e gittiğimizde. Eskişehir'de bir e, takipçim var. Yazabilirsin, var mı orada bilmiyorum. Evet, kahvemizi içtik. Ben beyazı, annem de morun vereyim yani. Hmm. Hatta bu güllü lokum, bir de sakızlısı var. Annem sakızlısını da çok sever, değil mi anne? Hmm.
Evet.
Hmm.
Maden suyum.
Evet. Aha. Sakızlıyı dün işte dedim ki böyle kırk yıl başı <laughs> misafir geliyor. Ona koydum kahve yapıp da. Ama e, şeyde aa, arkada <laughs> sakızlı da güllü de hepsi hepsi her şeyi süperdir Hacı Şerif'imizin. Ben size bir e, tüyo vereyim. Kesinlikle böyle hepsini beraber değil. Oraya gittiğimde şimdi annemle ikimiz de iki tane mesela diyelim ki baklava, iki tane şam tatlısı. Çünkü hepsini beraber aldığınız zaman, ha bunu da epeyden beri yapmıyordum ee, ama geçenlerde artık biraz derdim yani kendim yapıyorum. Helvamı falan kendim yapıyorum. Daha önce bir helva videom vardı. Hani Atatürk'ümüzün en sevdiği tatlı, helva tatlısı. Onu da tavsiye ederim, mutlaka yapın irmik helvası.
Evet.
Ve anneciğim onu çok seviyor.
Dokunmuyor bana. Ben her şeye dokunduruyorum. Her şey. O dokunmadı.
Midesinden rahatsız, o nedenle diğer helva yani tahin helva dokunuyor, değil mi?
Evet. Evet.
Aha.
Yani beyaz helva dokunuyor.
Evet ama şey sabahleyin aç karnına tahin e, değil mi, şekersiz dokunmuyor.
Evet. O midem iyi geliyor.
Mideye iyi geliyor. Onu e, da tavsiye ederiz arkadaşlar. Onu da ben anneme dedim ilk önce, yok hayır dedi. Sonra doktor deyince evet. <laughs>
Bana da devam ediyor.
Aynı şekilde evet uyguluyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bu sırada kahvem de yarım kalmasın. Evet. <laughs> E, mod değişikliği yapmanız lazım. Mod değişikliği. Ben de bunu e, nereden biliyorum? Nereden biliyorum? E, istersen annem anlatsın onu. Ben zaten çok konuşuyorum ya. <laughs> Ben çünkü ben zaten çok konuşuyorum. <laughs> Yani bunu annem anlatsın. Evet anneciğim. Sen anlat istersen.
İşte rahatsızdım ama.
Evet yani hatırlamıyorsun da hani e, rahmetli eniştemin e, ölümü e, öncesi. Hı hı. Evet.
Ve önden hiç böyle aklımıza bir şey gelmiyordu tabii.
Evet.
Ee, damat aniden e, o ölecek deniyordu ama e, o gün için şey değildi.
Hı hı. Evet.
E, o gün işte aniden rahatsızlandı. O rahatsızlanınca da <clears throat> ben bilincimi kaybetmişim.
Hı hı.
O zaman da Nilüfer yok.
Hı hı. Hı hı.
Başka ev, her taraf insanlar dolu ama tabii ben bilmiyorum. Ha, doktoru götürelim, doktoru hayır diyormuşum ben, Nilüfer yok. Nilüfer gelsin o götürecek ben diyormuşum.
Hı hı.
Sonra Nilüfer telefona işte o ilacı almaya gitti eniştesine. Ha, ölmedi diye, halbuki ağırlaştı.
Hı hı.
Ağırlaşmış daha doğrusu. Sonra Nilüfer'i getirdiler, hadi anne gidelim dedi. Benim doktorumu götürdüler. Doktor e, dedi, şeyden uzak tutacaksın demiş sen onu. <clears throat> Sen, ha, ortamdan.
Ortamdan. Biraz moral bozulunca annem de hı hı, şey yapıyor.
Ha, ortamdan uzak tutacaksın.
Evet.
E, Nilüfer de hatta e, ben eniştem orada yatıyor, ben anne nasıl uzaklaştırırım e, de, demiş.
Hı hı.
E, sonra işte bu doktorun dediğini biz tavsiye ettik. Ama Nilüfer sağ olsun o zamandır beni arada böyle, hatta işte bu şeyle olmazdan düğünlere gideriz, gidilir. Kızım ben bir büyük kadın ne için düğün evinde sen kendin git derim. Hani herkes illaki değişiklik olacak.
Evet.
Ortam değişiklik olacak. Herkes ne diye istesin. Sağ olsun götürüyordu beni. O günden bugün de beraber. Şimdi de böyle olası yine haftada bir arıp götürüyor. Yine gitmeyeceğim diyorum.
Hı hı.
Kız aydı rahatım iyi benim diyor.
<laughs>
Hiç benim gezmek canım istemiyor diyor.
Evet.
Ama orada gidiyoruz, geliyor Nilüfer iyi götürmüşüm diyor. <laughs> Çocuklar gibi.
Şey şimdi arkadaşlar, yani gerçekten hayatınızda böyle yapabildiğiniz kadar, yani elinizden geldiği kadar değişiklikler yapın.
Evet.
Hele bu pandemi döneminde. Ee, bunu da özellikle e, hani yanlış anlamayın tabii ki hocam, işte sizin tuzunuz kuru falan filan gibi değil. Yani size bir mesaj vermek için yapıyorum ama biz bunu hep yapıyoruz yalnız, yani yaptırıyorum. Şimdi diyorum ki ben <laughs> şeyde cumartesi günü akşamları e, hadi diyorum bu tarafa geçeceğiz. Çünkü bizim bu tarafta önceden e, TürkSat falan yoktu. Bu online derslere başlamadan önce falan internet ve televizyonda normal çalışıyordu. Ama şimdi e, şeyden, gerçi arada tutukluk yapıyor ama neyse yine güzel görüntü <laughs> yani. Bu tarafa diyorum gazinoya geleceğiz anneciğim. Hadi annem nerede? Yok diyor, ön tarafta ne yapacağız diyor. Şimdi bu ön taraf bizim açık biraz. Arka taraf daha sıcak oluyor. Tabii şimdi belli bir yaştan sonra, gerçi ben de sıcağı severim de e, şeyde sıcak daha önemli oluyor. Diyorum ki klimayı çalıştırırız ve klimayı çalıştırırız. Ya ne yapacağım diyor.
Yataktan çıkmak canım istemiyor.
Evet. <laughs> Ne yapacaksın, klimayı çalıştırıp annem başlıyor. Aman diyorum yani bugün akşam işte önceden gitmiyor muyduk yemeğe gezmeye? Bugün akşam gazinoya gideceğiz, eğleneceğiz. Hatta bir oynuyorum. <laughs> Annem de alkış tutuyor, bir gün de oynarız yani böyle. Sonra şimdi bugün kahve içmek arkadaşlar. Sonra pazar günü ne yapıyoruz anneciğim? Onu sen anlat.
Pazar günü de salonda, salona hazırlıyor misafir gibi.
Evet.
<laughs> Kız yine üşenmiyorsun da dedim.
Biliyorum.
İnşallah böyle üşenmez yine böyle gider dedim. Sanki masa, masa hazırlıyor, misafiri gelecek de gibi hazırlıyor. Anne kalk, misafir geldi. <laughs> Masa hazırlandı kalk.
Yüz.
Sağ olsun geliyorum bakıyorum her şey sanki misafir hazırlanmış gibi.
Evet. Aha. Şimdi alıştı artık annem de pazar moduna, değil mi anne?
Evet. Evet.
Ama ilk gün şimdi pazar günü kahvaltı yapacağız. Ee, mutfakta hiçbir şey yok. Ondan sonra çaydanlık falan. <laughs> Yani daha doğrusu çaydanlığımız da hani gösteririm onu da. Yaz videosunu izlediyseniz onu da anneciğim beğenmişti. Antika pazarından harika bir, <laughs> değil mi? <laughs> Yani ee, şey çaydanlık da ona demiyorum. Yani bizden iyi misafir mi var Can Yücel'in dediği gibi? Saklamayın bardakları, tabakları misafire. Ben öyleyimdir arkadaşlar. Değil mi anne? Her şeyi kullanırım <laughs> yani.
Evet. Her şeyi misafirim kullanacak. Kendimiz misafir olalım. Anne kırılırsa bir daha alırız.
Evet yani.
Kirlenirse bir daha yıkarız.
Evet. Hiç sevmediğim şey çok.
Ne divanlarını örtü eder, ettirir. O işte masayı da öyle her şeye iyisini misafir bardaklarını bırakır.
Evet. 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 Hı. Yani her şeyi e, kullanırım yani misafirlerimize de.
Kullanalım der.
Evet yani.
Sağ olsun.
Hatta işte böyle ufak tefek değişiklikler yapın arkadaşlar bu dönemde. Neden? Geçen gün şunu aldım bakın değil mi anne, mor <laughs> göstereyim kavanoz.
Evet.
Şimdi bu kavanozu aldım geldim. Annemin ilk şeyi hemen. Der ki evet bu başka renkleri de var.
Dört, dört çeşit, dört çeşit.
Anneme ben ilk tepkisi kavanozumuz mu yok? <laughs> Nilüfer yine böyle bozulmuş gelmişim falan. Sonra
Kız kavanoz dolu. Ne için bunları dedim.
evet, ne yapacaksın bunu?
Anne değişiklik olacak.
Sonra ben yaptım işte bunu, koydum dolaba falan. Sonra annem fark etmiş böyle turuncu, mor, bunlar farklı farklı kabaklar. Yani bunlar ufak mesela, tamam olmadıktan sonra bunun da şeysi var arkadaşlar da on T L'ydi. Ee, bu açıkçası ben böyle hani hiç almak moduyla gitmedim yani açıkçası bunu. Ay gördüm çok hoşuma gitti. Hadi dedim şöyle değiştireyim. Bakın mantar, mantarı da çok severim <laughs> bu arada. İngiltere'de de bol bol yetişiyor biliyorsunuz burada da. Sonra, sonra aldım. Ay Nilüfer diyor ne güzel olmuş. <laughs> <laughs> İyi almışsın diye.
İyi yapmışsın, çok güzel olmuş. Ellerin sağlık, kesene bereket. <laughs>
<laughs> Ben de diyorum ki hani beğenmemiştin anne. Ha, beğenmedim. Beğenmedim diye de gerek yoktu.
Beğenmedim ben de, ne gerek var fazlalığı?
Evet, eskiler o düşüncede haklı.
Fazlalığı.
Ee, yani ben de şey yapıyorum da.
Allah yok etmesin de, var etsin.
Aynen var etsin. Çünkü daha önce de çok yokluk günlerimiz oldu.
Ee,
Sıfırı tükettik, şey yaptık. O da ondan düşünüyor.
ya o, o yokluk günlerimi atıveriyorum. Bu böyle çok her şey alıp geldi mi?
Evet.
Kızım neden aldın geldin bunlar diye kızıyorum.
Yani <laughs> çünkü onu e, haklı, o şok geçmiyor yani.
İti vereyim.
Ben de Allah'a şükür işte belli bir düzeydeyiz, belli bir durumdayız. Tabii ki yarınımızın ne olacağını hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Ama Allah hiç kimseyi evet attan indirip eşeğe bindirmesin ama eşekten ata bindirsin yani onu söyleyebilirim.
Allah etmesin. Attan eşeğe indirmesin. Herkese.
Herkese, bütün sevdiklerimize, bütün insanlara. Tabii bu pandemi döneminde e, çok zor durumda olanlar var. Onları da yardım kuruluşlarıyla ellerimizden geldiği kadar yardım etmeye de çalışıyoruz. E, ben söylüyorum hani çorbada bir tuzumuz olsun yani çok değil ama hani elimizden geldiği kadar yani olsun diye. O nedenle bunları yapmaya hani çalışın, bir değişiklik.
İnşallah.
Şunu da Dubai'den almıştım geçen sene bu vakitlerde. Ee, şeyden. Bunları da şöyle göstereyim bakın. Evet, şöyle de takılarımı. Bunları da arkadaşlar e, şeyden oh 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 oh, oh <laughs> birdenbire demek ki şey yapmadım. E, Portekiz'den hatta e, kulakları çınlasın Sevim diye bir arkadaşım girmişti oraya. Ben almayacağım güya. Aa, ondan sonra hadi ben de bunları alayım. Bu aslında arkadaşlar saç bandı, saç bağlama e, bandı. Ve e, nerede kullandım ben bunu? Ha, bir giydim yirmi yıl giyem o zaman saç bandı olarak kullanmıştım. Şimdi de kolye olarak kullanıyorum. İşte kendiniz nasıl yapmak istiyorsanız yaparsınız. Hani giyim videomu da izleyin.
Ben değerlendir, nerede değerlendir?
Nasıl?
Sen değerlendir.
Evet, yani giydikten sonra nerede giysen giy yani.
Ha. Ben de koydu.
Bir de şey fark ettim. <laughs> Bugün bizim hani bana hep şey diyorlar. Kırmızıyı çok seviyorsunuz hocam. Evet, kırmızıyı çok seviyorum. Ama bir baktım ki bugün mor konsepti yapayım dedim. Elimizde de bayağı bir mor konsepti varmış.
Evet.
<laughs> Ha, geçen gün de mesela e, şu şişem şöyle göstereyim daha önce. Ama kapak bu da iki buçuk lira. Yani ben şöyle arkadaşlar.
Bir, bir sürü bu kapaktan bulmuş gelmiş.
<laughs> Annem diyor ki <laughs> bunlar işte bulaşık makinesine atıyorum. Nilüfer diyor bunlar ne diyor, çocukların oyuncakları gibi. Çünkü ay yıldızlısı var.
Çocuk memesi gibi.
<laughs> Evet, şöyle.
Bunlar çocuk yemesin diyor.
Ama bu da iki buçuk liraydı mesela. Yani böyle farklılıklar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii olmadıktan sonra dediğim gibi, ama şöyle bir şey arkadaşlar, ben kendi hayatımda da e, konuşuyorum da hiçbir zaman için umutsuzluk olmasın. Umutsuzluk olmasın. Neden olmasın? Çünkü her gecenin bir gündüzü, her yağmurlu günün bakın güneş açtığı bir güneşli tarafı. Yani mutlaka ve mutlaka her bir şey var. O nedenle siz yeter ki umutlu olun. Bu konuda da mesela annem onu da anlatabilir, onu da anlatabilir. Evet anne, onu e, anlatır mısın?
Ne?
Hani biz böyle e, iflas ettiğimizde ilk zamanlar sen çıkmak istemiyordun.
Ee, İnsan evden her şey gitti, eşyalar gitti.
Hı hı. Siz biliyorsunuz değil mi annem? Hı hı.
İki, iki kuru tahtanın üstünde kaldı. Hiç çık, çıkmayı istemiyorum.
Biraz daha yakınlaştırayım. Hı hı. Evet.
Bir de e, eşyalar gitti. Bahçeden, bahçeye tomat ekiyorum. Ondan fayda bekliyorum. Fayda bekliyoruz yani.
Hı hı.
Bu okuyor. Para lazım.
Evet, hani hiçbir şey böyle, şimdi görenler diyorlar ki ah işte hocam dünyayı geziyorsunuz, her şey size güzel falan filan.
Ondan sonra
Ama hiçbir zaman öyle olmuyor arkadaşlar. Evet.
eşya ertesi günü oldu. O domatesler, domatesler satılması çürüyecek. Para da lazım. Acımadan o eşyaları, şeyleri arttım. Gittim pazara. Ben kendim yayılmayayım. Abim, kardeşimin yanına yayılıyorum. Onu kuvvet ediniyorum. Kardeşimin yanına.
Ayım bana bu arada. Hı hı.
Kardeşimin yanına geldim. Tanıdık birisi geldi de. Ana dedi, evden dedi bütün eşyalarınız gitmiş değil mi dedi. Burada domates satıyorsun dedi. Ay sen nereden duydun ya dedi. Ana dedi. Bütün aşağı mahalle dedi. Çalkanıp var dedi. Çalkanıp var dedi. Ben orada ne olduğumu beynimden bir kaynar su döküldü. Başladım kendi kardeşim dedi, sen ne ağlıyorsun? Hiç dedim, içimden öyle geldi dedi. Ama yine oturdum o domatesleri sattım. Akşam.
Evet, para lazım.
Para lazım.
Yani e, okuyacak.
Bu kız kısmı, kız kısmı okuyor. Orada başına bir para yok diye buraya gidelim, buraya edelim diye verirler der. Başına bir işime gelir. Şöyle mi olur, böyle mi olur dedi. Şükür. Eh, ondan sonra işte Allah bu okulu bitirdi. Bir şey oldu. Ama ben iki sene kapıdan dışarı çıkmadım. Son bir gün, gün Güngör ablam deriz. Onun eşi hasta oldu. Oraya bekmeye gittik bizim gelinler. Orada da bu ters elma gibi gün yapıyorlar. Bu annesi rahatsızmış. Çiftçi olmuş. Bu Gürsel arkada, Gürsel gibi abinin kızı Gürsel. Namser dedi, senin günün var mı dedi. Yok dedim, ben günü falan girmiyorum dedim.
O dedi, ana pek yakıştın içimizi dedi. Girdi işte dedi, sen gir dedi. Yok dedim ben, dedim girmeyeceğim dedim, hani istemiyorum dedim. Sonra eve geldim. Nilüfer, o onlar bir şey demedim gari. Nilüfer dedim, dedim böyle şey dedim, Selma teyzen çıkacakmıştı dedim. Gülser teyzen gir, Gökçen teyzen gir, seni, sen gir içimiz yakışıverdin diyorlar dedi. Ben de, ne sen ne deyin dedi. Hayır dedim dedim. Ben dedim nereye oturacağım millete dedim. Kuru tahtanın üstünde dedim. Ben hem de ne giyeceğini içimden bir şey, içimden de gelmiyor dedim. Anne dedi, Allah her şeyi bilir dedi. Aklını bir hoş etsen dedi, yerine geleceğim mi ben? Bak dedi, o bebecilerin Münevver abladan, o da aklını bir hoş etti. Önümüzden her gün geçiyor böyle. O gibi olsan ne olacak dedi. E sen dedi, iki, iki giyeceğimişim bir giyersin dedi. Evi dedi, iyi kötü dedi, bir şeyler giyin dedi. Bu çalışmaya başladı gari. Alırız dedi, sen gireceksin dedi. O zaman sonra gari telefonu açtım, bu mu telefonu açtı gari, annem girecek gelecek diye. Bir girdim, gördüm gari sağ olsun Nilüfer'in sayesinde. Bir şeyler aldık. Allah'ıma şükür bugünlere. Ama ondan sonra boşanmak bir de babası şey oldu başımıza.
Evet. <laughs> Neyse artık onu çok uzatmayalım.
Tamam uzatma ha tamam.
Muhabbet, evet. <laughs> Muhabbet, muhabbet açıyor.
Ha öyle.
Onu bir dahaki videomuzda anlatalım. Tamam. Evet, e, anneciğime lokumu yedireyim.
Hemen yemeyeceksin gari.
<laughs> Neden? Şey yapmadı. Tabii bu olayların arkadaşlar şimdi böyle hani masal gibi anlatılıyor ama suyundan hiç e, su şey yapar, masal gibi anlatılıyor.
Ama sağ gitti gibi.
Zor günler. Yani hepimiz e, belli zorluklardan geçtik. Hiç kimsenin böyle, ben öyle söylerim her zaman için. Hayat bana böyle pamuk ipliğinde sarılmadı, verilmedi. Ve işte diyorlar ki hocam ne kadar pozitifsiniz. Evet, her zaman yani dedim ki ilk önce ilk önce sağlık. Bakın gerçekten öyle. İlk önce he, bu şey oldu. Evet, sağlık olduktan sonra her şey olup bitip gidiyor. Ama siz bunları öyle yapacağım böyle yapacağım derken sağlığınızı kaybederseniz hiçbir şey olmuyor. Umutlu olun ve her zaman için bir şeyler yapmaya gayret edin. Ve ben bunun için de
Ama arkanda birisi gayret veren olacak. Güç kuvvet veren olacak.
ah, <laughs> vallahi benim, ben o zaman hiç ne rehberlik vardı ne bir şey vardı. Hiç o şekilde e, bir şeyler bilmiyorum ama kendi kendime ya vallahi yani böyle okuyarak şey yaparak değil ama kendi.
Ah, işte anne şöyle olur, anne böyle olur.
Demek ki evet, e, hayatta her zaman için e, her şey aynı olmuyor.
Öyle.
O nedenle böyle olmuş şükür.
Yani şükür, çok şükür.
Tamam.
Allah'ım.
Öpüyoruz. Bir başka sohbetimize bekliyoruz.
Başımızı ağrıttı, kusura bakma.
Evet. <laughs> Çok. Bir dahaki sefere sizleri seviyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Evet ve paylaşabilirsiniz dostlarınız, arkadaşlarınızla.